VIP Fizik YouTube kanalından herkese selam. Gençler hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte itme ve momentumun konu anlatım video serisine devam edeceğiz. Bundan önceki konu videomuzda merkezi çarpışmaları incelemiştik. Yani esnek olan çarpışma, esnek olmayan çarpışma ama merkezi çarpışmalar. Yani çarpışmalarımız x ekseninde oluyordu. Çarpışma sonrasında tekrar x ekseninde hareket ediyorduk. Bugün işleyeceğimiz konuda iki boyutta çarpışmaları inceleyeceğiz. Yani merkezi olmayan çarpışmaları inceleyeceğiz. Çarpışma sonrasında cisimler saçılacaklar. Görüntü olarak, formül olarak biraz zor gibi görünüyor. Ancak arkadaşlar gerçekten çok kolay, yöntemini size göstereceğim. Vektörler konusunda size bileşenlerini ayırma yöntemini göstermiştim. Hani bir artı çizerek bileşenlerini ayırarak soruları çözüyordum. Aynı yöntemi burada kullanarak soruları çok pratik bir şekilde çözeceğiz. Hiç merak etmeyin. Hadi videomuz başlasın. İki boyutta merkezi olmayan esnek çarpışma yapan sistemlerde hem çizgisel momentum korunacak hem de kinetik enerji korunacak. Zaten esnek çarpışmalarda kinetik enerji korunuyor arkadaşlar. Bir de momentum korunuyor. Ancak burada çarpışmamız iki boyutta olduğu için momentumu hem x ekseninde korumamız gerekiyor hem de y ekseninde korumamız gerekiyor. Yani ilk momentum son momentuma eşit, tamam, ama hem x ekseninde koruma yapmamız gerekiyor hem de y eksenindeki momentum korunumunu sağlamamız gerekiyor. Yani birinci cismin x eksenindeki momentumuyla ikinci cismin x eksenindeki momentumunu topluyoruz. Tabi çarpışma öncesi. Daha sonra çarpışma sonrasındaki momentumlarının x eksenindeki bileşenlerinin toplamına eşitliyoruz. Yani arkadaşlar anlatması biraz karışık gibi ama sorularda gerçekten çok kolay olduğunu siz de göreceksiniz. Bana hak vereceksiniz. O yüzden burada fazla kafanızı karıştırmak istemiyorum. Şimdi geldik kinetik enerjinin korunumuna. Esnek çarpışmalarda enerji korunur. Yani çarpışma öncesinde iki cismin kinetik enerjileri toplamı, bakın 1 bölü 2 mv karelerinin toplamı çarpışma sonrasındaki kinetik enerjilerinin toplamına eşit, yani enerji korunuyor. Şimdi gelelim bir tane özel duruma. Bu gerçekten çok önemli bir durum. Şimdi biri durgun olacak, yani özel durumun şartları var. Biri durgun olacak, biri hareketli olacak ve eşit kütleli iki tane cisim olacak. İki boyutta çarpışma yaparsa, yani merkezi olmayan çarpışma yaparsa, çarpışmadan sonra cisimlerin hareket doğrultuları arasındaki açı 90 derece olur. Her zaman bu böyledir. Yani bakın iki cismin kütlesi eşit olacak. Biri durgun olacak, biri hareketli olacak. Ve arkadaşlar merkezi olmayan çarpışma yapacak. Zaten merkezi çarpışma olsaydı hızlarını birbirlerine aktarıyorlardı. Eşit kütlelilerin özelliği iki cisimde hızlarını birbirlerine takas ediyorlardı. Oluyordu, bitiyordu. Ama Merkezi olmayan çarpışmalarda farklı bir özel durum var. İki cisim çarpışma sonrasında hareket doğrultuları arasındaki açı 90 derecedir. Bu her zaman böyledir. Yani şuraya alfa, şuraya beta dersek alfa ve beta'nın toplamı 90 derecedir. Bu arada bu illaki 45-45 olacak diye de bir kaide yok. Yani şöyle bir şey de olabilirdi. Mesela bir tanesi şu şekilde 2'ye 1. Diğeri de arkadaşlar şu şekilde 2'ye 1 olabilirdi. Eğer incelerseniz buranın da 90 derece olacağını göreceksiniz arkadaşlar. Yani illaki de 45'e 45 olmak zorunda değil. 90 derece olmak zorunda. Mesela bir tanesi 37, bir tanesi 53 olabilir. Bir tanesi 30, bir tanesi 60 derece olabilir. Ama saçılma açıları 90 derece olması gerekiyor. Peki bu nereden geliyor? Hani her şeyi ispatını, mantığını anlatmak istiyorum hani kafanıza yatsın diye. Şimdi arkadaşlar kinetik enerjinin formülünü bir hatırlayalım. 1 bölü 2 mv kareydi değil mi? Ben bunun üstünü ve altını m ile çarparsam ne olur? M kare v kare bölü 2m olur. Şimdi mv'ye biz p dediğimize göre m kare v kareye p kare bölü 2m diyebilirim. Yani bir cismin kinetik enerjisine ben p kare bölü 2m diyebilirim. Şimdi birinci cismimizin bakın şurayı yani çarpışma öncesi sol tarafın enerji korunumunu yazıyorum. Birinci cismin çarpışma öncesindeki kinetik enerjisi nedir? Px'in karesi bölü 2m. Artı ikinci cismimiz zaten duruyor. Dolayısıyla onun bir momentumu yok. Yani PY'nin karesi bölü 2m yazalım ama sıfır olduğunu da bilelim. Peki eşit olacak. Hani enerjinin korunumunu yapıyorum. Şu an birinci cismin enerjisini, ikinci cismin enerjisini yazdım. Şimdi çarpışma sonrasındaki enerjileri yani Px üssünün karesi bölü 2m artı Py üssünün karesi bölü 2m. Arkadaşlar eşit kütleli olduğu için bunlar zaten sadeleşiyor ve şöyle bir sonuç çıkıyor. Px kare eşittir Px üssünün karesi artı Py üssünün karesi diye bir denklem çıkıyor. Aynı zamanda momentumun da korunması gerektiğini bildiğimiz için arkadaşlar, yani çarpışma öncesindeki momentumumuz sadece x cisminin sağa doğru momentumu olduğu için, yani Px nedir desem ben size ne demeniz gerekiyor? Sağa doğru sadece x'in momentumu var. Zaten y'nin momentumu yok. O zaman P son da Px'e eşit olması gerekiyor. Çünkü momentum korunuyor. Yani şu Px üssüyle şu Py üssünün momentumlarını topladığımız zaman ilk momentumu yani Px'in momentumunu vermesi gerekiyor. Şimdi bunlar vektör olduğu için ucuca ekleyebilirim. Mavi vektörü kırmızı vektörün ucuna taşırsam, yani vektörlerde biliyorsunuz ucuca ekleyebiliyorum.
Ve başlangıçtan da bitişe çizersem bu sonuçtur biliyorsunuz. İşte bu son momentumdur. Ve son momentum ilk momentuma eşit olması gerektiği için Px yazabilirim. Yani arkadaşlar burada tabi bu mavi olan Py üssü. Bakın dikkat edin. Burada şu denklemin sağlanması ancak Pisagor bağıntısıyla gerçekleşir. Yani Px'in karesi Px üssünün karesi artı Py üssünün karesi. Bakın burada Px üssünün karesi artı Py üssünün karesi eşittir Px kare. Bakın buradan anlaşılıyor değil mi bu? O zaman ne diyorsun? Bu diyorsun Pisagor bağıntısı. E peki Pisagor bağıntısını uygulayabilmen için şuranın 90 derece olması gerekmiyor mu? Gerekiyor. Yani arkadaşlar umarım açıklayabilmişimdir. Siz bunun mantığını anlamasanız dahi şunu bilin. İki cismin kütleleri eşitse, biri durgun, biri de gelip ona merkezi olmayan şekilde çarpıyorsa çarpışma sonrasında aralarındaki açı kesinlikle 90 derece olacaktır. Şimdi bu tabi farklı farklı karşımıza gelebilir. Yani her zaman böyle 45-45 olacak diye bir kaide yok. Birbirini 90'a tamamlayan bütün açılar olabilir. Mesela bir tanesi şu şekilde, bir tanesi şu şekilde olduğu zaman burası 90 derece yapar. Bunu nasıl anlarız? Bakın bu vektör x ekseninde 2, y ekseninde 1. Ama diğer vektör y ekseninde 2, x ekseninde 1. Bak birbirinin böyle tamamlayıcısı olduğu zaman kesinlikle bu açı 90 derecedir. Haberiniz olsun. Mesela başka bir örnek vereyim. Mesela buraya ben bir tane vektör çiziyorum. Bu vektörün y ekseni 2, x ekseni 1. Şimdi buraya da x ekseni 2, y ekseni 1 olan başka bir vektör çizersem yine arası kaç oldu? 90 derece oldu. Belki sorularda size pratik kazandırır. Şimdi bir tane örnekle devam edelim. Sürtünme sistemde M kütleli K cismi yatay yolda 10 metre bölü saniye hızla giderek durmakta olan, bak kütleler aynı mı? Aynı. Birisi duruyor, birisi ona geliyor. Doğru. O zaman bunlar çarpıştıktan sonra kesinlikle aralarındaki açı ne olması gerekiyor? 90 derece olması gerekiyor. Bakın arkadaşlar burada zaten 90 derece. Şimdi soru bize farklı bir şey soruyor. Diyor ki K'nın çarpışma sonrası hızı ve L'nin çarpışma sonrası hızı ne olur? Şimdi bizim ilk momentumumuz nedir dersem ne dersiniz? Bu cisim zaten yatıyor. Bir momentumu yok. Sadece X'ten dolayı 10 kere M. Yani sağa doğru 10 M'lik bir momentumum var. O zaman çarpışma sonrasında benim sağa doğru 10 M'lik bir momentumum olması gerekiyor. Şimdi K'nın çarpışma sonrası momentum vektörü şu değil mi arkadaşlar? Ben bunun ucuna L'nin çarpışma sonrası momentum vektörünü eklersem, yani şu şekilde eklersem ve başlangıçtan bitişe çizersem bu vektöre biz ne deriz? Son momentum. Yani Çarpışma sonrasındaki momentumları toplayınca sonuca ne deniyor? Son momentum vektörü. Peki bu PK üssü yani çarpışma sonrası K'nın momentumu. Bu da PL üssü çarpışma sonrası L'nin momentumu. Ve bunların arasındaki açı 90 derece olduğu için ben bu vektörü zaten kaydırdım, yani sadece sağa doğru şöyle kaydırdım. Dolayısıyla burası yine 90 derecedir. Çünkü aralarındaki açı 90'dı. Burası 37, burası 53 derece. Şimdi P ilk 10 sa sağa doğru 10M ise P sonun da sağa doğru 10M olması gerekmiyor mu? Yani ben buraya hiç işlem yapmadan direkt 10M diyebilirim. Ve arkadaşlar dikkat ederseniz burada bir özel durum oluştu. 3, 4, 5 üçgeninin açıları var. Ve arkadaşlar burası yani Pisagor bağıntısındaki 90'ın karşısını ben 10M olarak buldum. Şimdi 90'ın karşısı 10M ise yani 5'in 2 katıysa 37'nin karşısı 6M'dir. 53'ün karşısı da 8M'dir. Şimdi 8M dediğim yer benim PK üssü momentumum. Yani 8M eşittir PK üssü, o da eşittir kütlesi M hızına VK üssü diyorum. Ne olur arkadaşlar M'ler giderse VK üssü 8 metre bölü saniye olarak bulunur. Aynı şekilde PL üssü diye düşündüğüm momentumun 6M olduğunu görüyorum. PL üssü eşittir 6M, o da eşittir M çarpı VL üssü momentumu. M'ler gider ve VL üssünün de 6 metre bölü saniye olduğu bulunur. Ve geldik bu soruya. Sürtünmesiz yatay düzlem eşit bölmelidir. M kütleli X cismi şekildeki gibi Vx hızıyla hareket ederek durmakta olan 2M kütleli Y cismine çarptığında, bak bir tanesi M kütleli, bir tanesi 2M kütleli. Yani herhangi bir özel durum falan yok. Diyor ki Y cisminin çarpışma sonrası hızı bu olduğuna göre X cismi hangi doğrultuda hareket eder? Şimdi arkadaşlar momentumu hem X ekseninde hem de Y ekseninde korumamız gerekiyordu. Bunu unutmayacağız. İki boyutta çarpışmalarda her zaman ilk momentum son momentuma eşit olmak zorundadır. Şimdi gençler X cisminin hızı aşağı 1 sağa 1. O zaman ben bunun aşağı 1 olan yerine V demek istiyorum. Sağa 1 olan yerine de V demek istiyorum. Bu arkadaş burada durduğu için herhangi bir hızı yok. O zaman bana P ilki söyleyin dediğim zaman hem X'in hem de Y'nin momentumlarını bana buraya yazdırmanız gerekiyor. Şimdi X'in sağa doğru hızı V ama ben momentumunu istiyorum. Yani M çarpı V. Gelip sağa doğru MV diyeceksiniz. Tıpkı vektörlerdeki bileşenlerini ayırma metodu gibi. Başka ne var? X'in aşağı doğru da MV diye bir momentumu var. Bunu da yazıyorum. Y'nin hiçbir momentumu yok. O yüzden yazmıyorum. Şimdi P ilk sağa 1 aşağı 1 ise P sonun da sağa 1 aşağı 1 olması gerekiyor.
Peki bakalım. Y cismi aşağı doğru bir birimlik hızla gidiyor. Ben bir birimlik hıza V demedim mi dedim. O zaman ben buna V demem gerekiyor. Ama kütlesinin 2M olduğunu lütfen unutmayın. Yani bakın burası çarpışma öncesi arkadaşlar. Burası çarpışma sonrası. Yani şimdi çarpışma sonrası momentumları söyleyin dediğimde Y cisminin momentumunu bana söylemeniz lazım. Kütlesi 2M, hızı da V olduğu için aşağı doğru 2mV dememiz gerekiyor. Peki momentumun korunması için benim aşağı doğru 1mV olmam gerekmiyor muydu? Gerekiyordu. Ama ben aşağı doğru 2mV'yim. Bunu nasıl çözebilirim? Tabii ki de yukarı doğru bir mv ekleyerek. Hani yukarı 1 ile aşağı 2'nin sonucu aşağı 1 yapar. Ama momentumu y ekseninde sağladım mı şu an ben? Sağladım. Sonuçta y ekseni artık aşağı doğru 1 yapıyor. Ama x ekseninde de momentumu korumam gerekiyor. Yani momentumu hem x ekseninde hem de y ekseninde korumam gerekiyor. O zaman arkadaşlar sağa doğru da 1 mv gerekiyor. Şimdi bakın arkadaşlar, sağa 1 çıkar sonuç. Yukarı ile aşağının sonucundan da aşağı 1 çıkar. Yani aynen başlangıçtaki momentum gibi oldu mu? Oldu. Peki bu kırmızı dikdörtgeni aldıklarım kimin momentumu? Onlar x'in momentumu. Zaten y'nin momentumunu buraya böylece yazdık. Yani x'in sağa 1 yukarı 1 gitmesi gerekiyor. Sağa 1 yukarı 1 hangi yöndür arkadaşlar? Tam ortadır. Yani burada hangi yön oluyor? Tam orta 2 yönü. Sorumuzun cevabı 2 yönüdür. Bakın sağa 1 yukarı 1 de çıksa sonuç tam ortadan olur. Sağa 2 yukarı 2 de çıksa sonuç tam ortadan olur. Sağa 3 yukarı 3 de çıksa ortadan olur. Sonuçta birimler eşit olduğu için demek ki x parçacığı 2 yönünde gitmesi gerekiyor diyorum. Sorunun cevabı B şıkkıdır. Bu soruya geldiğimizde sürtünmesiz yatay düzlemde aynı anda V1 V2 hızlarıyla hareket eden M1 M2 kütleli cisimler O noktasında esnek olmayan çarpışma yapıyor. Bir kere arkadaşlar esnek olmayan çarpışma dediği için çarpışma sonrasında bunlar kesinlikle birlikte hareket edecekler. İkincisi, aynı anda O noktasında çarpışmak istiyorsak M1 cismi 3 yoldan geldiği için bunun hızının 3V olması gerekir. M2 cisminin 2 yoldan gelmesi bunun hızının 2V olmasını gerektirir. Çünkü x eşittir VT dediğimiz zaman kimin yolu büyükse onun hızı büyük olmalıdır. Yani yolu 3 olanın hızı 3 olsun. Yolu 2 olanın da hızı 2 olsun ki aynı anda O'ya gelip çarpışabilsinler. Şimdi burayı anladığımızı düşünüyorum. Şimdi çarpışma sonrasındaki momentumu bileşenlerine ayıralım desem yukarı doğru ve sağa doğru bileşenleri olması gerekiyor.
Şimdi çarpışma sonrasındaki momentumu ben 5P olarak kabul etsem, yani 3, 4, 5 üçgeninden yararlanmak için bunu yapıyorum. Çünkü 53 açısı 3, 4, 5'i bana hatırlatıyor. Şimdi burası 5P ise bu çarpışma sonrası momentumun yatay bileşeni ne çıkar? 5P çarpı kosinüs 53 çıkar. Düşey bileşeni de 5P çarpı sin 53 çıkar. Şimdi sin 53 ve cos 53'ün değerlerini yazalım. Burası 0,6, yani burası 3P yapar. Bu da 0,8 olduğu için burası da 4P yapar. Yani arkadaşlar çarpışma öncesinde x eksenindeki momentum kime ait? Bakın M1 çarpı 3V'ye ait. Çarpışma sonrasındaki x eksenindeki momentum ne? Bu. Yani diyeceğiz ki bizim M1 çarpı 3V eşit olmuş 3P'ye. Çünkü x eksenindeki momentumu bana M2 cismi getirmiyor ki, M1 cismi getiriyor. Aynı şekilde y eksenindeki momentumu da bana M2 cismi getiriyor. Dolayısıyla ne diyeceğim ben? Yukarı doğru olan 4P'yi bana kim getirmiş dediğimde ne diyeceğiz? M2 çarpı 2V diyeceğiz. Ve bunları taraf tarafa oranladığımızda soru çözülecek. Bakın V'ler gitti. Burada P'ler gitti. 3 bölü 4 eşittir. 3 bölü 2 M1 bölü M2. Bu 2'yi karşıya çarpı olarak atarsınız 6 olur. Bu 3'ü de karşıya bölü olarak atarsınız 12 olur. 6 bölü 12'de 1 bölü 2 yapacaktır. Sorunun cevabı B şıkkı. Sürtünmesiz yatay düzlemde kütleleri 4 kilogram ve 6 kilogram olan cisimler O noktasında çarpışarak yapışıyor. Ortak kütlenin hızı nedir? Şimdi ortak kütlenin farz edelim şu yönde gittiğini düşünelim. Ve cisimler birbirine yapıştığı için artık burada 4 kilogram, 6 kilogram daha bizim 10 kilogramlık bir cismimiz var. Bu cismin hızını da bilmiyoruz. Gelin biz de buna ne diyelim? VO diyelim. Yani ortak hız diyelim. Şimdi çarpışma öncesindeki momentumları bana söyleyin desem, yani ilk momentumu yazalım desem ne diyeceksiniz? Sağa doğru 4 kere 10'dan 40 var diyeceksiniz. Peki başka ne var? Çarpışma öncesi. Yani hem bunu söylemeniz gerekiyor hem bunu söylemeniz gerekiyor. 6 kere 5 30 ama nereye doğru? Yukarı doğru. Gelip yukarı doğru da 30 diyeceğiz. Şimdi çarpışma öncesi momentumumuz bakın 30 ve 40'tan dolayı ve burası da 90 olduğu için çarpışma öncesi momentumuma ben 50 diyemez miyim? Sonuçta dik olduğu için diyebilirim. O zaman çarpışma sonrasındaki momentumumun da 50 olması gerekiyor. Yani 10 kere V0, çünkü momentum diyorum. Kütle ve hızı çarpman lazım. 10 kere V0 eşittir 50 diyeceksin ve buradan V0'ın 5 metre bölü saniye olduğunu anlayacağız. Diğer bir çözüm yöntemiyle de şöyle yapabiliriz. Sonuçta 4 kere 10'dan burada 40 var. Yatay eksendeki momentumum 40. Gelip buraya 40 yazabilirim. Düşey eksendeki momentumum 30. Gelip buraya da 30 yazabilirim. Ve derim ki 40 ve 30'un bileşkesi 50 olması gerekiyor.
Kütlemiz 10 olduğuna göre hızımızın 5 metre bölü saniye olması gerekir diye söyleyebilirim. Hatta burası da 37 derecedir. Çünkü 40'a mı yakın olur, 30'a mı yakın olur dediğim zaman 40 büyük olduğu için bileşke büyük olana yakındır. O yüzden orası 37 derece olur. Aynı anda harekete geçen cisimler O noktasında kenetleniyor. Bileşik kütle hangi yönde gider? Bakın gençler, aynı anda harekete geçip O noktasında çarpışmak istiyorsan bu arkadaşın 2 yol gelmesi lazım. Yani bunun hızına 2V diyelim. 2 yol gelecek çünkü. Ama bu arkadaşın hem yukarı 2 gelmesi lazım hem de sağa 2 gelmesi lazım ki O noktasına gelebilsin. Yani bu arkadaşın hızına sağa doğru 2V, yukarı doğru da 2V demeniz gerekiyor. Çünkü o 2 yukarı 2 sağa geliyor. Şimdi bunları yazdıktan sonra soru kolaylaşıyor. Çünkü artıyı çiziyorsun iki boyutlu sorularda. İlk momentum eşittir son momentum diyeceksin. Şimdi bana söyleyin ilk momentumu. Aşağı doğru kim var? 2V ile 2m'i çarp 4mv var. Başka ne var? Yok başka. Gelelim buraya. 2V ile m'i çarp yukarı doğru 2mv var. Peki sağa doğru 2V ile m'i çarp 2mv var. Şimdi şu 2V şu 4 sadeleşir. Aşağı doğru 2mv kaldı. Sağa doğru da 2mv kaldı. Arkadaşlar aşağı 2 sağa 2. Hangi yön olur? Tam orta olur. Yani tam orta 5 yönü, sorumuzun cevabı 5 yönü olur. Mesela şöyle bir şey çıksaydı arkadaşlar. Sağa 4 aşağı 2. Ya örnek veriyorum. Hangi yön olurdu? Sağa 4 aşağı 2. Bakıyorsun burada hiçbirisi sağa 4 aşağı 2 değil. Ama siz burada yönü aradığınız için sadeleştirme yapacaksınız. Diyeceksiniz ki bunların ikisini de 2'ye böleyim. O zaman bura 1 bura 2 olur. Yani aşağı 1 sağa 2. Şimdi aşağı 1 sağa 2 dersen o zaman bak 3 olur. Yani karşınıza çıkan şeyi sadeleştirebilmeniz gerekiyor. Şimdi sürtünmesiz yatay düzlemde şekilde gösterilen yönlerde aynı anda harekete geçen M ve 2M kütleli cisimler O noktasında çarpışıyor. Yine bunların hızlarını biz bulacağız. Çünkü bakın O noktasına gelmek için bu arkadaşın 2 aşağı 4 sağa gelmesi lazım. O zaman bunun aşağı doğru olan hızına 2V, sağa doğru olan hızına 4V diyeceğim. Bu arkadaşın ise O noktasına gelmesi için 2 yolu var. Yani onun hızının da 2V olması gerekiyor. Şimdi hemen artıyı çiziyorum ve ilk momentumu yani çarpışma öncesi momentumu yazalım. Şimdi 4 kere 1'den sağa doğru 4mv var.
Aşağı doğru da 2V çarpı M'den 2MV var. Gençler sesim gerçekten çıkmıyor. Hani biraz hastayım. Momentumun ilk videolarında da söylemiştim size. Hala da devam ediyor yani. İdare edelim. Şimdi yukarı doğru ne var? 2 kere 2'den 4 MV var. Şu anda ben ilk momentumu yazdım. Yani çarpışma öncesindeki iki cismin de momentumlarını yazdım. Şimdi bunun yukarı 4 ile aşağı 2 sadeleşir. Yukarı 2 MV var. Sağa doğru da 4 MV var. Yani yukarı 2 sağa 4. Baktığınız zaman yukarı 2 sağa 4 diye bir vektör görünmüyor. Ama sadeleştirebilirsiniz. Çünkü hangi yönde hareket eder diyor. Şimdi bunları sadeleştirin. Aslında bu yukarı 1 sağa 2'dir. Yukarı 1 sağa 2 bakın 3 numaralı vektördür. Yani çarpışma sonrasında cisimler beraber 3 yönünde harekete geçerler diyeceğiz. Şimdi 1 kilogramlık cisim şekildeki gibi 37 derecelik açıyla arabaya çarparak kenetleniyor. Olay sonunda arabanın hızı nedir? Arkadaşlar hemen P ilki yazmak için artıyı çiziyorum. Şimdi gençler 10 kere 1 10. Bu arkadaşın momentumu 10. Ama bunu bileşenlerine ayırmamız gerekiyor. Aşağı doğru bir parçası var. Sağa doğru bir parçası var. Şimdi bu 37 Z kuralından buraya gelir. Ve burası 10 çarpı cos 37 olur. Yani 10 çarpı 0,8'den burası 8 olur. Burası da 10 çarpı sin 37 olur. Yani 10 kere 0,6'dan 6 olur. Çarpışma öncesi diyorsam herkesi yazacaksın. Yani çarpışma öncesi sadece bu cisim değil. Çarpışma öncesi bu cisim de var, araba da var. Arabayı da yazacaksın. Mesela 3 tane cisim çarpışıyor değil mi? 3 tane cismin de çarpışma öncesindeki durumlarını buraya yazman gerekiyor. Yani ben sağa doğru 8 yazıyorum. Aşağı doğru 6 yazıyorum ama bitmiyor. Çünkü arabanın da bir momentumu var. Çarpışma öncesinde araba da var yani. 9 kere 3'ten arabanın momentumu da 27 yapıyor. Onu da buraya yazıyorum. Şimdi çarpışma sonrası için artıyı çizdim. Arkadaşlar arabaya kenetleniyor diyor. Yani bizim cismimiz artık arabaya ait bir parça oluyor. Dolayısıyla 9 kilogram buradan, 1 kilogram da buradan, artık bizim kütlemiz 10 kilogram. Ama bizim arabamızın aşağı doğru gitme şansı yok. Yani bir araba yolun içine doğru nasıl gidecek? Gidemez. Dolayısıyla bu aşağı doğru olan 6'yı dikkate almıyoruz. Yani arabanın aşağı doğru gidemeyeceği için bu 6'yı siliyoruz. Çünkü yerin tepki kuvveti onu hallediyor. Yani aşağı doğru olan 6'yı aslında yukarı doğru olan yerin tepki kuvveti hallediyor. Dolayısıyla biz yatay eksendeki momentumu korumaya çalışacağız. Çünkü aşağı gitme gibi bir şansımız yok.
Yani yatay eksendeki momentumum 35 olduğu için diyeceğim ki ben çarpışma sonrası bizim momentumumuz 35 olacak. Bak hızımız değil, momentumumuz 35 olacak. Bizim kütlemiz kaç arkadaşlar? 10 değil mi? O zaman 10 çarpı V ortak eşittir 35 olması lazım. Yani bizim ortak hızımızın 3,5 metre bölü saniye olması gerekiyor. Bu soruyla birlikte bu videonun da sonuna geldik ama size bütün soru çeşitlerini henüz göstermedim arkadaşlar. Çünkü ben 6 tane konu anlatım videosu, 2 tane de soru çözüm videosu yapacağım. Yani burada göstermediğim bazı soru tiplerini de o 2 tane soru çözüm videosunda göstereceğim. Haberiniz olsun. Tüm seriyi bitirmeden soru bankalarına geçmeyin. Yani momentumla ilgili çekmiş olduğum bütün videoları bitirdikten sonra soru bankasına geçebilirsiniz. O zaman göreceksiniz ki hemen hemen bütün soruları halledeceğiz. Evet, bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.